Arkadaşlar hurdalığa geldik. Şimdi hurdalıktan araba arayacağız. Bakacağız kendimize ya da parça bulacağız. Neler varmış neler yokmuş. Şöyle aralara da bakalım. Oo. İşte aradığımız şey. Bu bir Dodge arkadaşlar. Dodge Challenger. Yanlış görmüyorsam Dodge Challenger. Hurdalığı. Vay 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 vay. Baya baya atmışlar bunu hurdaya. Bakıyorum. Aynen. Dodge Challenger. Evet arkadaşlar. Gövdenin durumu %14 diyor. Parçaların durumu %16 diyor. İskeletin durumu ise %31 diyor. İç mekanın durumu ise %15 diyor. Bunları toplarız. Kaç para istiyor peki bu arabaya? Arkadaşlar hurdasına 20.000 istiyor arabanın. Alıyorum. Otoparka götür. Arkadaşlar hurdalıktan bir tane Dodge kapatmıştık. Gördüğünüz gibi hurda bir halde Dodge kapattık. Mükemmel bir araç kapattık ama hurda. Bayağı bir paslı. İşte arabanın kendi rengi kırmızıyken bunlar almışlar mor kapı takmışlar. Şöyle bir araba durumuna geçelim. Dodge Challenger arabamız. Hurdalıktan kapattık. Uygun da bir fiyata kapattık. Şimdi arabamızın etrafında kısaca bir dönerken kaputumuzu açalım. Motorumuzun hali vaziyeti berbat bir halde. Arabamızın içi direksiyonu bile yok. Bakın şöyle hemen sağ koltuğa oturalım. Direksiyonu bile yok.
Şimdi şöyle yapacağız arkadaşlar. Bunu hemen lifte alacağız. A liftimize. Ve hemen paramparça edeceğiz. Hiçbir şey bırakmayacağız üstünde ve modifikasyonlu, tamirli, tertemiz aracımıza kavuşacağız. Hadi A liftine geçelim. Arkadaşlar A liftine geçtik. Şimdi arabayı parçalamaya başlayacağız. İlk önce motor aksamını parçalayacağız. Daha sonra hemen gövdeyi parçalayacağız. Gövdeyi parçaladıktan sonra farlar, hiçbir şey kalmayacak, tampon vesaire. Daha sonra arabamızı toplamaya geçeceğiz. O zaman hadi başlayalım.
Arkadaşlar aracımızı boşalttık. Hurdalıktan kapattığımız aracımızı boşalttık. Şu an hiçbir şey yok üstünde. Şimdi kaporta aksamıyla uğraşmak için tamamen bazı şeyleri almamız gerekiyor. Şunu alalım. Bunu alalım. Bunu alalım. Tamponumuz sanırım yok. Yani hurdalıktan aldığımız için yok. Arka tamponumuzu alalım. Ve gidip hemen kaynak makinamızı A asansörümüze, A liftimize çekelim. Hatta biz elimizdeymişken koltukları da alalım. Evet, koltukları da aldık. Artık arabanın içinde hiçbir şey yok. Kaynak makinemizi kullan diyelim. Diyor ki 1000 dolara tamir etmek istediğinize emin misiniz diyor. Eminiz diyoruz. Basıyoruz. Ve arabamız gıcır gıcır kaporta tamiri olmuş durumda. Kapıyı sökmemişiz. Kapıyı sökelim direkt. Zaten bunları atacağız. Ve gördüğünüz gibi gıcır gıcır bir Dodge Challenger. Hurdalık gülümüz yavaş yavaş şekillenmeye başladı. Evet. Şimdi yavaş yavaş arabamızı toplamaya geçelim.
Arkadaşlar, aracımızın alt takım, üst takım, motor aksamını gördüğünüz gibi hızlıca bir çırpıda toplayıverdik. Tabii o kadar hızlı olmuyor. Montajda hızlı oluyor. Aracımızı indirdik. Şimdi sıra arabanın tekerlekleri ve kaportasına geldi. Tekerlekleri beğenelim çünkü aracı yürütmemiz için tekerlekler önemli. Tekerlekler, kaporta, iç dizayn ve boya. Evet arkadaşlar, bitirdiğimiz aracımıza parçalarımızı aldık. Aldıktan sonra hemen lifte kaldırıp lastiklerle işe başlayalım. Çok güzel lastikler aldım. 225, 35, 18 lastiklerimiz. Birkaç tane üstünde denedim, gördüm. Daha sonra alma kararı verdim. Şimdi hemen çamurluklarımız, kaputumuz, farlarımız, tamponumuz, kapılarımız hızlıca takalım. Park lambaları, arka tamponu ve son olarak kapısı ve penceresini takalım.
Aynayı da unutmayalım. Artık yavaş yavaş arabamızın şekli belli olmaya başladı. Artık boyada görüşeceğimiz zaman gelmeye başladı. Şimdi iç mekan montajına hemen geçelim. Normal mod, oradan iç mekana. İç mekan montajı yap. Orijinal Dodge koltuklarımızı takalım. Görüyorsunuz orijinal Challenger koltukları. Şurada. Şurada ve direksiyonumuzu da takalım. O da orijinal Dodge direksiyonu. Nasıl olsa içine geçeceğiz birazdan. Biliyorsunuz berbat bir haldeydi. Evet. Aracımızın sondan bir önceki hali bu. Artık boya zamanı geldi. Bakalım sürpriz rengimiz ne? Bakalım sürpriz rengimiz ne demiştim. Şöyle ucundan gördünüz. Sürpriz rengimiz işte bu arkadaşlar. Krom kaplama bir kırmızı. Krom kaplama bir kırmızı oldu. Arabayı krom kaplama kırmızıya boyamaya karar verdim ve boyadım. Biraz da böyle işin açıkçası pat diye size göstermek istedim. Şöyle biraz eğilelim. Mükemmel bir duruş oldu. Şöyle de biraz eğilerek gösterelim. Evet, boyası bitti. Artık şimdi dyno testine gidelim. Dyno testinde de size araba hakkında bilgi vereyim. Hadi dyno testinde görüşelim o zaman. Arkadaşlar dyno testine doğru ilerliyorum. Hemen arabanın performans testini yapacağım. Fabrika verileriyle bizim yaptığımız değişiklik verileri arasındaki farkı öğreneceğiz. Kopuyor kopuyor. Sese bakar mısınız?
%73'lük bir kazancımız var arabada. Şöyle de bir arabanın durumuna bakalım. Görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok. Dışarıya çıkalım, dışarıda bir bakalım arabamızın durumuna. Arkadaşlar bu bitirmiş halimiz. Ben kısa bir bilgi vereyim. Bu araç bu oyunda DLC paketi arkadaşlar. Yani siz eğer bu DLC paketine, DLC paketine sahip değilsiniz, boşuna bu aracı oyunun içinde aramayın. Bunları hariçten paket olarak satın alıyorsunuz. Bu paketleri satın almadan bu araçlara ulaşamıyorsunuz. Maalesef böyle bir problem var. Bu da ciddi bir problem oluşturuyor. Şimdi ben bundan bahsetmek istedim. Gördüğünüz gibi bize hurdalık halde geldi. Bu araç neredeyse sıfırdı. Hani yüzdeleri sıfıra yakındı. Ama biz tamamen %100 hale geri getirdik. Şu anda arabanın değeri 119.955. Artı ben onardığım için 23.991 dolar bana onarım bonusu veriyor. Eğer arabayı satarsam. Şu an için satmayı düşünmüyorum. Dediğim gibi bir koleksiyon yapmayı düşünüyorum işin açıkçası. Belki satarım da. Çünkü bir tane Charger var. Challenger değil de Charger olanı var bunun. Garajda tamiri bekleyen. Belki ikisinden birini satabilirim de. Ama aracımız bu. Mükemmel bir araç. Hadi gidelim. Test edelim. Sesi duyuyor musunuz? Şimdi daha rahat duyuracağım size ama şu rolanti sesine bakın. Duydunuz mu? Bir daha.
Bizi izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar.